Herkese merhaba arkadaşlar. Damned'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl TV'den Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Çok değişik bir olaya giriyoruz uzun bir aradan sonra. Değil mi abi?
Aynen, co-op bir şekilde korku oyunu oynayacağız.
Aynen abi.
Bakalım nasıl bir <laughs> deneyim olacak. Evet arkadaşlar, sen başlat abi.
Başlatıyorum ben abi. Başlattım.
5 kişi oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Bir kişi yaratık oluyor.
Evet.
4 tane de insan.
Aynen.
Ve yaratıktan kurtulmaya çalışıyoruz değil mi Sarp?
Aynen abi. Bak bak, Survivor Star diyor ki anahtarları toplayıp açın kapıyı diyor.
Abi aynen, anahtarları toplayıp kapıları açın. Canavarlardan saklanın.
Aynen.
Biraz böyle Outlast tarzında değil mi Sarp'cığım?
Aynen abi. Outlast tarzında.
Yani böyle silah falan yok. Canavarları etkisiz hale getiremiyoruz abi.
Evet abi, şu zenci sen misin?
Abi ben zenci style'ıyım.
Hangisisin sen bakayım? Bu musun sen?
<laughs> Aynen.
Tamam abi. İyi abi, arkandayım ben.
Abi hadi yürüyelim bakalım.
Abi bak yalnız
<laughs> Arkadaşlar yalnız canavar da yani canavar de <laughs> insan, insan değil abi, yani yapay zeka değil.
insan aynen. Abi yani evet
O da bizim gibi oyuncu. Bakalım abi.
abi,
Burada çok fıstık gibi bir hatun var. Sıkıntı yok.
aynen abi, boyu biraz kısaymış ama.
<laughs> Sarp. Aynen.
Abi,
Sarp biz ne yapacağız abi?
abi ben şimdi
Oğlum bu ne iş lan? Peder de bizimle.
<laughs> abi bir dakika.
<laughs> Abi peder bizi kutsamaya mı gelmiş? Ne iş? Ne ayak?
Gel kutsa bizi. Bizim şey var ya, neydi? Ayin.
Aynen.
Onu mu yaptıracak bize?
Yani bir sen eksiktin abi. Zaten yaratıklardan kaçmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunun mantığı anahtar bulacağız.
Aynen.
Ve buradan bir...
Kapıları açacağız ve saklanacağız abi. Bir de etrafta balta malta da varmış.
Oo, bu ne lan? Oğlum kaç lan.
Abi o işte o.
Kaç lan kaç.
Abi kaç. Abi kaç, gözünü seveyim.
Kaç. Taklaya geleceksin.
Abi koşuyorum.
Taklaya geleceksin.
Merdivenden çık, merdivenden.
Dur. Abi çık. Çık. O neydi lan öyle?
Abi bu nasıl bir şey? Abi.
Fear'daki kıza benzemiyor mu?
Aynen abi.
Sarp.
Meri Meri o.
Mary mi? O bizim Mary mi?
Gavez'deki. Evet abi, bizim Meri.
Abi dur bir dakika, anahtar bulmamız lazım. Ulan peder çekil şuradan, taklacı.
<laughs> Taklacı.
<laughs> Hiçbir alta yaradığı yok. Anahtar bul, anahtar. Sarp'cığım.
Abi.
Gel abi şu aşağıya bakalım. Gel gel. Sen gel abi, biz birlikte takılalım. Bunlar taklacı.
Evet ya abi, bırak sen onları.
Oo evet gördüm.
Ne bu abi?
Abi bir tane pil, bir tane anahtar.
Anahtarı ben aldım abi.
Aldın mı? O zaman kapılara deneyeceğiz Sarp seninle birlikte.
Dene abi, zorlayalım. Abi oyun hakkında bir genel özet geçelim.
Abi.
Sonuçta ilk izlenim. Oyun 6 Ekim'de çıkma co-op bir korku oyunu değil mi abi?
Aynen abi.
Dediğimiz gibi 5 kişi girip yardırıyoruz. Biri yaratık oluyor. 4 kişi dediğimiz gibi oyunun mantığı işte anahtar topla, kapılar aç. Sonuç olarak buradan kaçmak abi. Escape.
Aynen yani yaratıkları falan. Oh lan lan kaç kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum kaç ulan taklaya geleceğim.
Abi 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 kaç, abi kaç, nasıl koşuyor abi, abi nasıl koşuyor, abi nasıl koşuyor, abi nasıl koşuyor, şaka gibi, şaka gibi.
Taklaya geldim. Ulan. Abi taklaya geldim.
Aa aa, ne bakıyorsun kardeşim?
Abi taklaya gel.
Ne lan, ne yapıyorsun?
Sen ölmedin mi?
Abi ne yapıyor bu?
Beni kaldıramıyor musun sen?
Yok abi. Bu ne yapıyor?
Oo.
Bir dakika, bu ne yapıyor?
Abi sana bakın.
O ananı.
<laughs> Taklaya geldi.
As.
Şu an ben seni şeyden abi gördüm.
Abi ödüm var ya. Kaçtı yani, kaçtı.
Abi ya, lan harbiden ya nasıl koşuyor lan öyle?
İçine kaçtı. Abi ilk başta.
Ya şimdi biz onu ilk gördük ya.
Evet. O bize kilitlendi abi.
Abi şimdi o kilitlendi bize. Ben şu an evet şeyden bakıyorum abi. Diğer oyuncuların gözünden görüyorum. O aşağıda oğlum taklaya geleceksin.
Aa, abi abi valla ben de ona bakıyorum şu an.
Değil mi? Aynısına bakıyoruz değil mi? Şu an köprü gibi bir yerde.
Aynen. Aynen aynen. Onu izle abi.
Arkadaşlar Damned dediğimiz gibi bir co-op korku oyunu. Bu şekilde olaya giriyoruz abi. Bir kişi yaratık olurken diğerlere kaçmaya çalışıyorlar. Gerçekten bayağı bir tırsış ya. Özellikle baksana şu yaratığa bak.
Abi oyun benim çok hoşuma gitti. Yani açıkça hani
Ya özellikle böyle arkadaşlarınızla güzel bir korku partisi yapabilirsiniz.
aynen. Hatta biriniz de yaratık olabilirsiniz yani.
Yani böyle aynen.
Asıl olay bu.
Oo, abi taklaya gelecek bu elemanlar.
Aynen.
Yalnız biz bir daha spawn olamıyoruz abi.
Evet, bunların ölmesini bekleyeceğiz abi. Bir de hani abi
Ben zaten orada taklaya gelmişim. Benim cesedime bakıyorlar abi.
<laughs> abi abi çok komedi ya. Abi o benim cesedim. Ben öldüm orada.
Burada sen, ha ben evet aşağıda ölmüştüm ya.
Aynen. Ben köprüde öldüm ya.
Pardon.
Ulan
Montun da şekilmiş kardeşim.
aynen abi. Az para dökmedim ben ona yani.
<laughs> Evet, ilginç bir oyun ya.
Ya abi hani 6 Ekim'de çıkmış bir oyun ve gerçekten ilginç bir oyun yani.
Yalnız aynen. Abi biz bunların şimdi ölmesini bekleyeceğimize yeni bir şey kuralım. Arkadaşlar da hiç beklemesinler. Videoyu keseriz. Buradan bir başka bir haritada başka bir olaya girelim.
Aynen abi. Tamam abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, tekrar bir olaya girdik. Farklı bir haritadayız.
Aynen abi. Bilavda milavda var. Gel senle bir el atak abi.
Abi farklı bir... Aynen.
Gel gel bir el atak senle gel.
<laughs> Abi ne iş?
Aa bir kişi daha geldi. Hoş lan. Lan hey.
Hop.
Bak sen bizi kesiyorsun değil mi?
Abi ben
Aa. Ama bu rahip ya, buna bakılmaz buna.
<laughs>
Sen bana gel.
Abi ben şu pili alayım.
Abi sen niye rahipsin, gözünü seveyim.
Burası.
<laughs> O elindeki kitapla ne yapıyorsun?
<laughs> Aynen abi.
Abi. Abi abi yaratık.
Abi.
Abi abi yaratık.
Hop lan dur dur.
Abi gözünü seveyim.
Lan ne iş? Oğlum kapat. Kapat kapat kapat. Dur geliyor.
Aha sıkıştık, geliyor. Abi geliyor.
Geliyor dur. Kaç.
Abi abi kaç kaç.
Kaç. Taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz oğlum.
Abi koş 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 koş.
Kaç. Kaç taklaya geleceğiz.
Arkandayım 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 kaç.
Abi kaç. Bak oğlum burnun takladan kurtulmaz bak. Beni rap... Lan bir dakika dur. Abi ne iş?
Yorulduk. Yorulduk. Abi çok korkuyorum.
O tam peşimizden koşamıyor ama ha.
Abi abi ben korkuyorum ya.
Yani onun bazı şeyleri var. Abi.
<laughs> Tamam geldim.
Oğlum gel gel lan peşinden gelecek. Dur kaçalım şuradan.
Ben senin arkandayım abi.
Abi buradan kurtulmamız lazım.
Evet.
Ne iş? Var mı lan burada bir şey?
Abi yok ya. Aha. Aha çıkmaz sokak.
Ciddi misin oğlum?
Abi.
Kaçalım şuradan dur.
Abi. Abi. Abi gelmesin lütfen ya.
Abi lan oğlum lan oğlum hayalet hayalet kaç kaç oğlum kaç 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 oğlum taklaya geleceğiz.
Abi. Abi. Abi abi sıçtık abi sıçtık ya abi.
Sıçtık sıçtık ya sıçtık dur kaç.
<laughs> Ya abi kardeş geç kaç buradan kaç kaç.
Kardeşler kaç abi kaç kaç oğlum kaç lan çok pis lan kaçsana oğlum önümden çekil.
Oğlum oğlum dur şey oldum abi.
Abi bir dakika yoruluyoruz hemen ya.
Abi takip ediyor musun?
Evet takip ediyorum yanındayım.
Tamam.
Seni kutsayacağım oğlum.
Kutsa <laughs> abi beni kutsa.
<laughs> Abi dur. Oğlum dur. Lan oğlum peşimizde lan hala geliyor kaç.
Abi abi kaç. Abi kaç.
Ulan kaç oğlum kaç.
<laughs>
Kaç. Abi yine aynı yere geldik. Döndük dolaştık. Yok lan aynı yer değil.
Abi.
Abi şu pil parçasını şey yapayım. Pil parçası ne ya?
Abi. Bu herif niye bizi kovalıyor?
Abi dur lan dur.
Aa ölmüş lan kadın.
Lan oğlum dur. Dur. Abi kadını taklaya getirdi bu ya.
Anahtar aldım.
Anahtarı aldın da şurayı bir denesene abi. Çalışıyor mu şurada?
Nereye? Nereye abi?
Şurası abi şurası.
Tamam abi deniyorum deniyorum abi.
Bilardonun çıkışı gel. Ben kontrol ediyorum.
Açılmıyor.
Geliyor oğlum. Geliyor vallahi geliyor.
Abi. Abi gel lan git işine git.
Oğlum dur dur dur. Dur lan dur.
Abi koş koş koş.
Oğlum ne biçim tipsiz de bir yaratık lan bu böyle.
Koş geldim abi arkandayım abi ağlayacağım ben ya.
<laughs> Kaç.
Abi yoruldum yoruldum yoruldum.
Kaç abi çok fena tırsıyorum. Abi ne çabuk yoruluyor hemen bu karakter ya.
<laughs> Abi sen rahipsin de Scott niye yoruluyor?
Ulan oğlum kaçmamız lazım.
Zorluyorum.
Aynen kaç. Abi.
Aha açıldı açıldı gel.
Gel açıldı mı?
Açıldı gel.
Dur dur dur. Abi senin peşine gitti adam.
Aha abi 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 lütfen gel.
<laughs> Senin peşine gitti.
Abi lütfen. Beni seviyorsan gel.
Oğlum dur kaçıyorum. Kaçıyorum oğlum kaçıyorum.
Beni seviyorsan gel.
Oğlum kaçıyorum benim peşime takıldı şimdi dur. Ulan tam arkasından yanaşıyordum.
Abi.
Sıkıntı oldu ya. Dur dur şuradan kaçacağım dur. Abi müzik taklı oluyor dur. Oğlum dur dur dur.
Abi gel. Ha gel. Buradayım.
Abi ne iş? Oğlum bal kabağı var lan burada.
Abi o balkabağında bir olay var.
Oğlum taklaya geleceğiz oğlum. Bak bu da geliyor ha peşimizden. Bak burada.
Ya eşşoğlu eşek git.
Abi bir dakika. Lan ne huysuz inatçı bir şeymişsin sen ya.
Abi geliyor.
Abi dur kaçacağım.
Abi nereden geliyor?
Terbiyesiz ya. Bak bak saklanarak geliyor bir de. Bakalım abi bir dakika dur.
Ne taraftan geliyor abi?
Abi ne iş? Abi ne iş?
Nereye gitti abi o?
Abi bilmiyorum. Az önce buradan girmişti. Gel. Sarp gel Sarp.
Geldim. Lan müzik.
Oğlum bir dakika. Lan oğlum.
Müzik.
Aynen aynen kaç.
Müzik.
Kaç abi kaç.
Müzik.
O burada bir yerde. Burada bir yerde o taklacı var ya tam şurada arkada saklanıyor.
Aa bak bak orada orada. Bak geliyor.
Oğlum dur. Biz burada ne yapacağız şimdi? Bir dakika burada bir anahtar var. Bunu almamız lazım.
Abi abi oradan gitme.
Bal kabağının orada.
Tamam kaç abi kaç.
Oğlum bir rahat bırak şu Allah senin belanı vermesin.
Abi geri kaç geri kaç.
Oğlum geri kaçma. Orada bir tane anahtar vardı. Geri kaçsak nereye gideceğiz?
Kapayacağım bunu. Kapatamıyor muyum?
Ha kapat. Kapat kapat.
Kapanmıyor kapanmıyor. Abi abi geliyor.
Kapanmıyor. Oğlum kaçıyorum ben.
Abi abi o tarafa kaç.
Kaçıyorum lan geliyor.
Abi abi sıkıştın sen.
Dur dur dur. Dur lan dur.
Abi.
Taklaya geldim ulan.
Abi öldün mü?
Taklaya geldim. Evet aynen abi.
Ya abi.
Abi şu an seni izliyoruz. Hadi bakalım.
Ya abi. Ne yapacağım ben?
Oğlum bak burada kızın cesedi var. Kızın üzerinde anahtar falan.
Abi gözünün yağını sevem gelme. Abi kurbanın olayım gelme.
Abi geliyor.
Aa nereye gidiyor lan o?
Bak bak. Taklacı kapıya. Oğlum bunlar hiç kapı mapı dinlemiyor.
Abi içinden geçiyor.
Gördün mü? Taklacıya bak. Seni görmedi lan az önce.
Kardeşim gelme gelme bak lan oğlum.
Oğlum tipe bak.
Ya.
Abi bak o bal kabağının oraya git Sarp.
Abi bir dakika ya. Yok öleyim ben de beraber oynayalım. Nesin oğlum sen?
<laughs> Hop.
Senin şeklin ki be. Bas git lan. La bas git.
Taklaya geldi abi.
Taklaya geldim. Aa ölmedim. Ha şimdi öldüm.
<laughs> Abi o nasıl bir çığlıktı ya. Evet. Ne yapalım Sarp'cığım? Dilersen bu videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi.
İki bölüm oynadık.
Aynen abi. Evet.
Arkadaşlar oyun arkadaşlarınızla birlikte oynarsanız gayet keyifli gibi görünüyor.
Evet abi. Oyunun fiyat etiketi de 20 dolar. Onu da dipnot geçelim son anda.
Evet.
Abi valla oyunu ben beğendim. Senin notun kaç oyun abi?
Abi grafikler çok güzel olmasa da hani çok böyle ağam şahım bir grafikleri yok arkadaşlar ve arkadaşlarınızla birlikte oynarsanız daha çok keyif alırsınız.
Evet. Aynen. Evet.
Hani piyasada çok fazla co-op bir şekilde oynayabileceğiniz korku oyunu yok.
Aynen. Aynen. Kesinlikle. Evet.
Bunda da biraz daha böyle hikaye odaklı bir oynanış olsaymış daha da güzel olurmuş. Hani böyle arkadaşlarınızla birlikte hikayeyi bitirmeye çalışıyorsunuz falan filan yani.
Aynen. Sadece olay hani anahtar toplayıp kaçmak ama hani biz beraber oynayınca ne bileyim işte abi kaç abi geliyor falan, arkadaşınız da çok güzel olur.
Aynen. Aynen aynen güzel oluyor.
O yüzden tavsiye ediyorum ben arkadaşınızla beraber olacaksanız.
Evet.
Evet abi.
Evet, Contagion'a benziyor biraz. Onda da hani zombi oluyorsun işte falan. Hayatta kalanlar diğer arkadaşların oluyor.
Aynen.
İşte zombi diğer arkadaşlar oluyor.
Evet.
O şekilde bir olaya giriyorsun.
Abi oyuna ilgi çok belli ki hemen doluyor odalar fark ettiysen.
Evet, evet arkadaşlar odalar bayağı bir doluyor. Gayet de güzel.
Evet.
Yani korku oyunlarından hoşlanıyorsanız, özellikle co-op'tan hoşlanıyorsanız bu oyuna bir şans verebilirsiniz.
Evet. Kesinlikle.
Yeterli beğeni gelirse biz Sarp'la birkaç bölüm daha oynarız değil mi Sarp?
Kesinlikle abi, hani yeterli beğeni gelirse ben hani istiyorum oynamak. Sonuçta co-op korku, hatta diğer bölüm facecam bile koyabiliriz. Daha güzel olur.
Aynen facecam koyarız bir de şey olur. Sarp'cığım biz yaratık oluruz abi.
Aynen abi.
<laughs> Aynen güzel olur.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.